Bu dersimizde Türkçe'de aritmetik operatörler, İngilizce'de ise arithmetic operators olarak adlandırılan operatör türünü öğreniyoruz. Aritmetik operatörler matematiksel işlemleri yaparken kullandığımız operatör tipleridir. Günlük hayatta nasıl matematiksel işlemleri yaparken artı, eksi veya bölü gibi işaretleri kullanıyorsak Python'da da aynı şekilde kullanırız. Bu operatörlerin genel kullanımı şu şekildedir. İki tane değerimiz var ve ortada aritmetik operatörümüz. Python'da bulunan aritmetik operatörlerimiz şunlardır. Artı, toplama işlemi, eksi, çıkarma işlemi, bölü, bölme işlemi, asterisk, çarpma işlemi, çift asterisk, kuvvetini ya da diğer bir deyişle üssünü alma işlemi, yüzde, bölümden kalanı ya da diğer bir deyişle mod bulma işlemi, bölü bölü, tam bölme yapma işlemi, İngilizce'de floor division olarak geçmektedir. Şimdi aritmetik operatörleri detaylı bir şekilde inceleyelim.